Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle tülbent kenarları nasıl yapılır onun çekimini göstereceğim. Şöyle hemen yan kenarlarını ben biraz yapmıştım sizin için. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle kendimiz nasıl rahat bir şekilde yapabiliriz onu göstereceğim. İğne ile çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir kolaylıkla hemen size göstereceğim. İlk olarak şöyle hemen kullandığım tülbenti göstereyim. Cenk'in arkadaşlar şu kod, eğer isterseniz ise buradan rahat bir şekilde siz de alabilirsiniz. İnternetten sanırım satışları da bulunuyor. Şöyle adresinde şu kısımda bulunuyor. Almak isterseniz ise ben aldığım yer tuhafiyede arkadaşlar 80 TL'ye aldım. Kullandığım ipim şunu da göstereyim. Bu da 13 TL. Bunun da kodu hemen göstereyim, budur. Almak isterseniz de tülbentimize uygun bir şekilde olsun diye ben bu ipi kullanıyorum. Şimdi hem yan kenarı hem de dönerken nasıl rahat yapabiliriz onu göstereceğim. İlk olarak tülbentimin sadece bir kısmını şöyle açıyorum. Şimdi tülbenti yapmaya başlarken de arkadaşlar hemen köşesinden başlamıyoruz. Yani şu kısımdan başlamıyoruz. Çünkü dönerken bunu daha güzel çevirip diğer kısımla birleştirebilmemiz için hemen o kısmı almıyoruz. Buradan biraz mesafe bırakıyoruz. Bıraktıktan sonra şu kısma geliyoruz. Bunu hemen parmağımızla çeviriyoruz. Yani hafif hafif yuvarlayacak şekilde iki parmağımızın arasında büreye büre şöyle göstereyim. Şöyle iki parmağımızın arasında çeviriyoruz kumaşı. Gördüğünüz gibi böyle çevrildikten sonra iğnemi alıyorum. Hemen herhangi bir şekilde düğümü falan bulunmuyor. İğnemi hafif şöyle çapraz tutuyorum. Getiriyorum. İğnemi iki kere ipimi, pardon, şu iki ipimi de iğnemin üzerinde iki kere çeviriyorum. Hafif çekiyorum. Çok az bir mesafe şöyle bırakıyorum. Bunu daha sonra çakmakla yakıp yok edebiliyoruz ipimizin uç kısmı. Sonra tekrar aynı yere çapraz olacak şekilde iğnemin üzerinde ipim kalacak şekilde bırakıyorum. Tekrar bir kere daha iğnemin üzerinde iki kere dolayıyorum. Ve şimdi pardon, şu kısmı düzenleyeyim. Hemen ilk kısmı yapmış oldum. Yani şurası benim düğüm kısmım oldu arkadaşlar. İki kere çevirdik. Şimdi devam ediyoruz. Yuvarladığımız kısımda iki parmağımızın arasında hafif iğneyi böyle çapraz tutacak şekilde, düz değil de şöyle hafif böyle çapraz tutuyoruz ki güzel bir şekilde yan kenarımız olsun. Bu sefer düğümü yaptıktan sonra iğnemin üzerinde şimdi bu yapılan ipi, tek olan ipim burada duruyor. Bu iğnemin üzerindeki iki ipimi alıyorum. Tek bir seferde iğnemin üzerinden, pardon, Şunu hemen <laughs> geçireyim. İki ip olunca da böyle bir sorun oluyor. İki ipimi bir seferde iğnemin üzerinden geçiriyorum. Hafif hafif çekiyoruz. Son kısma geldik mi sıkı bir şekilde çekip kapatıyoruz. Aynı şekilde geliyorum. Kumaşımın üzerine iğnemi hafif çapraz şekilde olacak şekilde aldım. Tekli olan kısım iğnemin üzerinde duruyor. Şimdi ikili olan ipimi bir kez dolayıp çekiyorum. Son kısımda iyice yapıyoruz. Böyle yan kenarlarını yapıyoruz. Tekrar göstereyim. İki parmağımızın arasında arkadaşlar kumaşımı alıyorum. Çeviriyorum. Çevirdikten, eşitledikten sonra iki parmağımla bunu tutup diğeriyle de hemen geliyorum. Çapraz iğnemi tutuyorum. Üzerine bir kez geçip yapıyorum. Budur. Tekrar bir kez daha yapalım. İğnemi çapraz tutuyorum. İğnemin üzerinden bir kez dolayıp kapatıyorum. Yakından da göstereyim. Budur arkadaşlar. Yan kenarlarını tülbentimizin böyle rahat bir şekilde siz de isterseniz de yapabilirsiniz. Şimdi köşeye gelirken nasıl yapıyoruz onu da hemen göstereyim. Şurada ben daha önceden yaptım sizin için. Şimdi böyle güzelce yan kenarlarımızı yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra şimdi köşeye geldik. Aynı şekilde hiçbir fark olmadan iki parmağımızın arasında bu kısmı çeviriyorum. Hemen yaptıktan sonra ta ki son köşeye gelene kadar normal diğerinde yaptığım gibi düz bir şekilde işleyeceğim. Ta ki köşeye gelene kadar. Biraz daha bir tane ya da iki tane daha işledim mi şimdi köşeyi size dönüp göstereceğim. Şimdi ikili olan ipimi de iğnemin üzerinden bir kez geçiriyorum. Geldim tam köşe kısmımıza. Bunu da şöyle yuvarlaya yuvarlaya diğer kısma geçiriyorum. Aynı şekilde yuvarlıyoruz. Şimdi bu yan kenarın diğer bezin diğer kısmına geldiğimizden dolayı iki tarafı da birbirine birleştirilecek şekilde güzel bir şekilde çeviriyoruz. Yani önemli olan iki parmağın arasında o köşeyi de aynı şekilde çevirmeniz.
Şu kısım gördüğünüz gibi bakın şura köşeydi. Hemen ama bu kısma geçirebildik. Yani bu kısmı da köşeye geldiğinizde hafif yuvarlayarak bu diğer kumaşın köşe kısmına da geçmiş oluyorsunuz. Diğer tarafa hiç belli etmeden köşenizde yuvarlamış oluyorsunuz. Şöyle iki parmağınızın arasını alıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Sonra iğnemizi çapraz şekilde tutup iğnemin üzerinden bir kez geçiriyorum. Ve sıkı bir şekilde kapatıyorum. Hemen şu kısmı bir tane daha yapabilirim. Tam köşeyi çevirene kadar iki parmağımızın arasında kumaşı güzel bir şekilde çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi yan kumaşa geçmiş bile oldum. Herhangi bir püf noktası yok arkadaşlar. Sadece çeviriyorsunuz. Köşeye bile gelseniz iki parmağınızın arasında kumaşı güzel bir şekilde çeviriyorsunuz. Budur. Hemen şu kısma da şu kalan kısımdan hemen güzelce çeviriyoruz. Tabi bazen çevriliyor. <laughs> Yani biraz ilk başlayanlar için de zor olabilir arkadaşlar. Bazı taraflarında burası sert kumaş kısmı olduğu için çevirmesi de bazen <laughs> zor oluyor. Hemen şöyle çevirdim. Geldim. İğnemi aldım. Şuradan da düzenliyorum. Köşe kısmımızı hemen iğnemin üzerinden bir kez geçip şöyle ipim de kısaldığı için biraz bu kısımda zorlanıyorum. Hemen geliyorum. Güzelce iyice çekiyorum. Aynı şekilde şu kısmı da yapıyorum. Çekiyorum. Budur. Gördüğünüz gibi köşe kısmımızda çok basit bir şekilde, düz bir şekilde yapmış olduk. Böyle yaparak şimdi düz kısmını tülbentimin yapıp devam edeceğim. Çok güzel bir örnekle geliyorum. Bu birinci aşamamız, ikinci ve üçüncü aşamamız da olacak. Çok yakında güzel bir tülbentin bu kolay bir şekilde yapabileceğiniz tülbenti oyasını da size göstereceğim. Yan kenarlar bittikten sonra tülbentin devamını da yapalım derim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.